Bunu az sadece.
Yaşı önemli değil, boyu boyuna göre. Pişman ettiler beni, doğduğuma bin kere. Pişman ettiler beni, doğduğuma bin kere.
Her zaman başımda bir büyük olsun, dursun orada.
Çok istedim uşaklar o beni sevmesini. Çok istedim uşaklar o beni sevmesini.
Aynen al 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 al.
Sonunda gördük uşak ziyanın viskisini.
Ver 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 ver.
Sonunda gördük uşak ziyanın viskisini.
Al kemençeyi ya.
Yaşa var ol.
Ver sana.
Ya.
Ver.
O başka bir cımışıdı.
Şey
Beni gördüğüm zaman nereden geleceksin? Beni gördüğün zaman yani ölmeyeceksin. Seni gördüğüm zaman öyle mi zannediyorsun? Hıkır hıkır gülersin, gıdıklanıyor musun?
He?
Geçen akşam ormanda da kondu bana bir kene. 10 kere nişan attın kız, boyunda beni dene.
Bir geldi nişanlı.
Ben sana hep deneyim de sende bir şey yok.
Mesela.
Dağ başında pusuruk da başta durmuyor sarık. Banyoda yatalım mı da ya ben gece susarsam mı?
Yok.
Gece uzun, birazıma hemen gide bir iki gece susaruk.
Allah canımı alsın.
Ne bileyim mi?
Allah canımı alsın da bu sevdadan bıkarsam mı? Banyoda yatalım mı da ya ben gece susarsam mı?
Ramazan. Gel oğlum. Gel oğlum.
Yatalım mı banyoda ya ben gece susarsam mı?
Hoş geldin kardeşim, ben buradayım.
Mustafa hoş geldin.
Niye tamamı burada ya? Niye tamamı?
Sen devam et.
Ayrıldın mı şimdi?
Anamın Hüseyin de dırmacaz Hüseyin.
Serdar.
Anamın Hüseyin, dırmacaz Hüseyin. İster al ister alma da alın yaz Hüseyin.
Alnın yazısıyım.
Ağzıma sal memen gider ben gece uyur muyum?
Sen bu sene işi yok, doğru mu?
Bana sütü sok verme ben gece kusarım.
Yanar sarı bir ışıkta sevdamın odasında.
Erkan burada, Erkan burada.
Yanar sarı bir ışıkta sevdamın odasında.
Her bak.
Hani buluşacaktık bu dikmen yaylasında.
Hepsini ben dizayn yaptım. Dizayn yaptım ha. Seni izliyorum.
Bu pusulayı kaybettik bu dikmen yaylasında.
Seni Sen ol.
Gezdim hep yaylaları da sen gel, bir sen yoksun kaybana.
Var ya. Al sana koydum.
Arar bulurdum seni de bir konum atsan bana.
Ne yaptıysam olmadı
Abi.
Devam et.
yüreğim senden yana.
Ben kaçayım.
Seni benim elimden kız anca alır yaradanı.
Anca kaybana.
O aşağı bu
Konumuna sokayım da aşurdu Ankara'danı.
benim miydi o?
Abi ben rakı dökmedim ki.
Burada ya, burada.
Ya iyi.
Andırgasın konumu aşurdu
Benim değil o, benim miydi abi?
Senin o.
O arkadaşım olabilir.
Ankara'danı.
Ben kafamı
O Osman'ın.
Bazen arıyor beni de
Hangisi? Bu mu senin?
Ben beyefendiyim.
bir özel numaradanı.
O senin.
Ha biraz rakı dökelim, çok az.
Benim ben. Ben beyefendiyim.
Bir de kumarcı,
Arıyor bazen beni de
Tamam oğlum.
kumarcı bir de.
bir özel numaradanı.
Ben beyefendiyim.
Ara beni duymayayım da şu özel numaradan. Dinleyelim.
Sen şu kuyudu da aşağı bas. Koy cebine.
Aa,
Parayı gördü ya nasıl seviniyor.
Ah Şenol'um Şenol'um.
<laughs>
nereden geleceksin de yollarına eğilim. Öyle gözüme bakma kız, ben AK Partili değilim.
Osman abi.
Şenol.
Öyle gözüme bakma da AK Partili değilim.
Osman abi. Kapıya dışarı.
Şenol.
Ne yapıyorsun?
Ben yalancı değilim de akıyım sudan sudan.
Şenol.
Ben yalancı değilim, akıyım sudan sudan. Öyle bir eğlenelim gurbetten dur gurbetten. Ha buranın uşağı da neşeliydim neşeli. Ha bu dikmen uşağı neşeliydim neşeli. Çalıp söyleyeceğim ben buraya düşeli. Çalıp söyleyeceğim de ben buraya düşeli. Para vurar rüzgarın belki de samın yeli. Kuruttun yüreğimi de oldum sana sevdalı.
Toplu, toplu, toplu.
Kemençeci bu Şenol'un dert. Ben sikerim adamın kitabını. <laughs>
Mesela.
Ben türkü söylüyorken kuşlar düşer daldan, sen artık bilemezsin sevdalı bu haldan.
Çekin oğlum bir
Ben kemençe çalarken gıdıklarım parmağı.
Serdar. Küfür etse söylese bakayım. Ver ona kemenciye.
Ben kemençe çalarken de gıdıklarım parmağı. Acaba beni duyar mı da yayladaki sevdam? Beni duyar mı acaba yayladaki sevdam?
Sevdaldım. Aca.
Ha burada kayarım da olmaz benim ayarım da olmaz benim ayar. Alır seni altıma yayok gibi yayarım da yayok. Seni altıma oğlum yayok gibi yayarım. Gece sabaha kadar sağa sola dönerim. İçerim rakıları şabı şubu benim ben şabı.
Yaşa sen o yaşa.
Ha bu kaza da çok satar ha. Serdar. Serdar oğlum bu kaza çok satar.
Adam niye verir zaman?
Abi mezbaneye çevireyim.
Sar beline beline de ben aldım, kuşağı da ben aldım. Sar beline beline de ben aldım, kuşağı da ben aldım. Sarhoş oldu bu Şenol, vurdu belden aşağıda, vurdu belden.
Bu kaza çok satar bak. Hey! Hı?
Sarhoş oldu bu Şenol, vurdu belden aşağı.
O zaman sen kalk.
Gel burada var ya gel.
Sen gel.